Merhaba arkadaşlar. Bugün 31 Mart 2025. Ramazan bitti. Bayram dündü. Bugün de bayramın ikinci günü ve şöyle bir biberlerin yanına geldik. Sulamasını yapıyoruz. Şu sonradan ekmiş olduğumuz biberlere mini spring sistemini kurduk. Bu şekilde sulamamızı yapıyoruz. Bunları da kapya biberlerimiz de önümüzdeki günlerde tarlaya dikimini yapacağız. Normalde artık üstünü açık bırakıyorduk. Fakat bir hava muhalefetinden dolayı kapatıyoruz. Bunlar çekme fide. Şöyle şu şekilde yetişmiş. Fidelerimiz çok güzel maşallah. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Kalınlıkları gayet güzel. Şu şekilde görüyorsunuz. Kökleri bayağı sağlam. Şöyle netleşsin. Bunu bundan sonra mümkün mertebe solmadıkça su vermiyoruz. Geçen gün buraya yapraktan bakır uygulaması yaptım. Fazla boya gitmesin diye. Bir de 4-5 gün önce de yine bir mantar ilacı attık. Attığımız mantar ilacı pankanazol, topasın muadilli bir şeyi attık. Kanazol grubu mantar ilaçları bitkiyi biraz sıkar, yapraklarını sertleştirir, kalınlaştırır. Artı boyu da biraz engeller. Yani durdurucu atmak yerine bu mantar ilaçlarını attığımız zaman hem bitkimizi mantari hastalıklardan korumuş oluruz, hem de bitkimizin boyunu biraz kontrol altına almış oluruz. Değerli dostlar, oruç münasebetiyle fazla video çekemiyordum. Çünkü çalışıyoruz. Bir de oruç olunca insan konuşamıyor. Şu şekilde mini springlerimiz sulamamızı yapıyor. Diğerlerine kurmadık. Aslında hepsine kuracak kadar malzememiz vardı da diğerlerine kurmadık. Bu ikisine kurduk. Bundan sonra burayı bir iki defa sularız. Daha sonra da ekim çağına gelmiş zaten. Önümüzdeki cuma günü ya da cumartesi günü bunları buraya, şuraya ekeceğiz. Hemen tarlamızda yan tarafta nasıl ekeceğiz onun hakkında da bir bilgi vereyim size. Şimdi şuradan iki kök çekelim.
Şöyle. Tarlamız yan tarafta. Burayı da hazırladık. Çizgilerini çektik. Ve damlamasını çektikten sonra dikime hazır hale gelecek. Bunlar çekme fide. Daha önce de söylediğim gibi. Viyollü fidelerimiz ayrı. Tarlada biraz pislik falan var ama şöyle görüyorsunuz. Şurası bir hat, burası bir hat. Şu arada boşluğumuz var. Burası bir hat, burası bir hat. Ekiliş şeklimiz de şu şekil olacak. Bunu tabi ıslanacak. Sulanınca daha güzel olacak. Hat aramız şu damlamadan bu ortaya damlama çekeceğiz. Bu ortaya da damlama çekeceğiz. Bu damlamadan bu damlamaya 120 santim. Şu iki hatın arası damlamanın sağ solu 30 santim. Şu ara boşluğumuz 90 santim. Bu şekilde 25 santim civarı bunun dikimini yapacağız. Dönme 7000 tane fide ekilişimiz olacaktır. Şimdi şu karşıda görmüş olduğunuz beyaz yer, orası bizim erkenci ektiğimiz, bakın bir hatlar var. Bir de yan tarafta beyaz var. Orayı kapattık. Orası bizim erkenci ekmiş olduğumuz biber. Öbür taraftan burayı da bir gösterebilirsem, görünüyor zannedersem. Şu beyaz görünüyor arkadaşlar. Orayı görüyorsunuz. Orası da jelapon biberimiz. Oranın da dikimini yaptık. Ve şu anda ilk sırada şu fidelerimiz var. Şunları dikeceğiz. Ondan sonra da bizim yine hibrit kapyamız olacak. O fide biraz gecikti. Şurada size bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi aynı çadır. Şu fideye bakıyorsunuz sapsarı. İyi değil. Şuna bakıyorsunuz cacık gibi çok güzel. Bunun sebebi arkadaşlar bunun tohumu farklı. Bu tohumu beğenmedim. Bunları daha çok beğendim. Slonova Uo'lar güzel. Ama bu da Slonova Noga. Bu biraz sarı kaldı. Çünkü yan tarafta aynı işlem, aynı gübre, aynı sulama, aynı ilaçlama. Burası öyle. Şimdi şu tarafa gelecek olursak, öbür tarafta da bu çeşitten yine bir yarım kanadımız vardı. Orası da sarı. Demek ki bu tohumla alakalı bir durum. Şöyle yağmur dolu falan olur diye emaneten üstünü çektik.
Şöyle bakınız, şurayı da görüyorsunuz. Orası da sarı. Yani bir sıkıntı var bu tohumda ama gerisinde bir sıkıntı yok. Burada çeşitlerimiz vardı. Ne vardı? Domates biberi vardı. Antep acısı vardı. Habanero var şurada. Piç biberi var. Bir çeşit daha vardı. Bu da bizim işte sarı dediğimiz çeşit ama buna da ilaç falan gübre atıyoruz. Bu da kendini toparlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Şuralarda hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, Ekim zamanı yine videolarımız devam edecektir. Desteklerinizi bekliyoruz. Şurada 100.000 abone olduk. Sizin sayenizde. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Gübreleme ve ilaçlama hakkında videolar da gelecektir. Şu yan tarafta ıspanak vardı. Ispanak da tarlada kaldı. Satılmadı, para etmedi. Bu işler böyle. Çiftçilik, emek edersin. İşte bu şekilde tarlada kalır. Çok güzel bir ıspanak da vardı burada. Bunu bu springle 20-25 dakika suladığımız zaman biber suyunu almış oluyor. Bu da jelapon biberi. Bunu biraz geç ekeceğiz. Mayıs'ın başı gibi bunun dikimini yapacağız inşallah. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımızı desteklemeyi ihmal etmeyelim lütfen. Adana Sarıçam Kılbaş köyünden hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bu arada su da yükselmiş. Bu da baraj gölünün havzası. Şöyle orayı da size bir göstereyim de. Daha önce buralar boştu. Şuralar tamamen su dolmaya başlamış. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.